Kadıköy uyuma, Rexx'e sahip çık! Kadıköy uyuma, Rexx'e sahip çık!
Bizim kötü hatıralarımız, Kadıköy simgesi olan, benim çocukluğumdan beri sinemayı sevmemi sağlayan bir mekanın başka bir şeye dönüştürülmesi, kültür sanat yapısının dışına çıkartılması, ranta peşkeş çekilmesi hepimizin kanına dokunuyor. Ki ben Kadıköy halkı olarak bu sorumluluğu bize verseler bile bunu bizim halledeceğimizi bilsinler. Dayanışma için aramızda olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bütün Kadıköylülerin bu durumu, bu olayı da takip etmelerini rica ediyorum.
Emek yıkıldı, Rexx yıkılmasın!
Sahip çıkacağız arkadaşlar. Bizim olana sahip çıkmamız gerekiyor. Bu alanda yapılacak olan şey bizim denetimimizde olacak. Biz halkız, bize rağmen kötü bir şey yapılamaz. Bize ait olan ancak bizim için kullanılabilir. Burası bizim denetimimizde olacak. Buraya bir kültür sanat alanı yapılması gerekiyor. Bunun belediye tarafından düzenli bir şekilde denetlenmesi gerekiyor. Burası Rexx olmalı. Rexx için savaşacağız.
Uyuma, Rexx'e sahip çık! Kadıköy uyuma, Rexx'e sahip çık!
Sinemamıza, hafızamıza dokunmayın, Rexx Kadıköy'dür diyoruz. Kadıköy'de sahaflar, sinemalar, tiyatrolar, sergi alanları birer birer kapandı. Tekelleşmiş bar ve restoranların hüküm sürdüğü, paylaşım değil tüketim yapılan bir yer haline dönüştü Kadıköy. Dönüşmeye devam ediyor. Çünkü yaşama, doğaya, insana, tarihe, kültüre hiç değer vermeyen, yok eden bu düzenin vahşice tüketmeye ve büyümeye ihtiyacı var. Kadıköy'de bir yağma ve mafya düzeni hüküm sürüyor. Mekanlar sokakları komple kapatıyor, sokaklarda yürünemiyor. Apartmanlarda oturanlar geceleri ses ve gürültüden uyuyamıyorlar. Sokaklar şişeler ve tuvalet kokusu ile çok pis durumda. Uyuşturucu Kadıköy'ü ele geçirmiş durumda. Gençler artık Kadıköy'e sinema ve tiyatro izlemeye değil, uyuşturucu bulmaya, tüketmeye, tükenmeye geliyorlar. Kadıköy bu hale bir günde gelmedi dostlar. Arkasındaki sermaye düzeni Türkiye'nin birçok yetkili kurumuyla birlikte çalışıyor. Bu kadar önemli bir kent düzeninin tüm unsurlarının ortaklığıyla dönüştürülüyor. Şimdi bu sermaye sahipleri Rexx'in binasını yeni bir kültürsüz eğlence mekanı yapmak istiyorlar. Kadıköy koca bir bara dönüşmüşken buna neden ihtiyacımız olsun? Gelin Rexx'in tarihine bakalım. Rexx 1800'lerde Apollon Tiyatrosu. 13 Nisan 1922'de bir Türk kadın oyuncunun yani Afife Jale'nin ilk kez sahneye çıktığı yer.
Sonra sinemaya dönüşüyor. İsmi de Hale oluyor. Hale sinemasının yıkımının ardından kalan Horasan harçlı duvarlara dokunmayan yeni sahibi anılarla iç içe yaşadığımızı savunan bir anlayışa sahip. Ve sonunda ismi Rexx oluyor takvimler 62'yi gösterdiğinde. 95'e kadar bekliyor Rexx ismini alabilmek için. Yordan Anas'ın bu ismi vermesinin nedeni Paris'te görüp çok etkilendiği Grand Rex isimli sinema salonu. O günden bugüne sayısız film, sayısız insan geliyor geçiyor. Rexx Kadıköy'ün en büyük ikonlarından biri. Kadıköy Halk Temsilcileri Meclisi olarak endişeyle izlediğimiz gelişmelere karşı ellerimizi taşın altına koymaya çağırıyoruz. Sadece söylenip küsüp uzaklaşmak hiçbir şeyin çözümü olmayacak. İrade göstermeye, bizim olanı korumak için harekete geçmeye çağırıyoruz. Rexx sineması en az 150 yıldır Kadıköy merkeze ait bir mihenk taşı. Film izlemek için tercih edilen, buluşma noktası olarak kullanılan bir yer. Bazen de gitmesek de görmesek de bize ait olan bir yer. Ağır hasarlı raporu çıktığı için yıkıma engel olamıyoruz. Fakat binanın sadece rant için kullanılmasına, sinemanın yıkılıp yerine büyük sermaye gruplarının marka mekanı yapılmasına engel olacağız.
Sinema ranta kurban veriyor.
Rexx sineması alanı özel mülkiyete ait. Bu durum o alanın en çok kar getirecek şekilde kullanılacak olmasına sebep olamaz. Tapusu bizde değil ama Rexx bizim. Rexx'in tapu sahiplerine sesleniyoruz. Rexx'in temsil ettiği değer arazisinin tapu değerinin kat kat üstünde. Kadıköy'ün çirkinleşmesine sebep olmayın. Bu alanın kamusal bir proje ile değerlenmesine izin verin. Kadıköy Belediyesi'ne ve yerel yönetime sesleniyoruz. Rexx'in yeniden hayat bulması için tüm kaynaklarınızı seferber edin. Denetleme görevlerinizi aksatmayın. Kadıköy halkı kendine ait olana sahip çıkıyor. Rexx Kadıköy'dür, Rexx'e dokundurtmayız.
Kadıköy uyuma, Rexx'e sahip çık.